Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte Shiba Coin üzerine konuşacağız. Bir önceki videomuzdan bu yana Shiba Coin inanılmaz derecede pump yaptı. Ama dediğim gibi halen tatmin edici bir yükseliş yok Shiba'da orta vadede baktığımızda. Çünkü bir anda yükselişiyle burada bakın Shiba Coin'e bu fiyatlarda inanılmaz derecede girişler oldu. Şahsen ben dahil bu noktalarda girdim. Hatta bu yükselişlerde girdim. Siz düşünün. İnanılmaz derecede giren insanlar oldu, yatırımcılar oldu ve 3 yıl belki de kimi bıraktı, küstü, buralarda sattı, buralarda sattı, kimi bekliyor halen ama halen daha eski noktasına gelmiş değil. 2021 yılındaki Ekim ayındaki ATH noktasına gelmiş değil. Yakınlaştı mı? Yakınlaştı. Evet, eyvallah. Ben ne dedim? Eğer gelirse 8700 lira tamam. Shiba Coin yükselmiştir. Bundan 2-3 ay önce, belki 4 ay önce attığım videoda da Shiba Coin'in bu noktada kırılımı geldiğinde halen daha potansiyelin, bakın Ocak 2024'ten 3 ay var. Halen daha potansiyelin 969'lardan buraya, yani 10x'lik bir potansiyeli olduğundan ki gelmesi lazım ki eski ATH'ını geçsin artık, burada girenlere de kazandırsın. Ama şu noktalarda alım yapanlar çok güzel kazançlar elde ettiğini söyleyebilirim. Şunu söylemek istiyorum, bu bir nevi ikaz videosu, uyarı videosu da olsun. Şimdi kripto paralara yavaştan FOMO etkisi oluşmaya başladığını gözle görebiliyoruz dostlarım. Sizler de buna şahitlik elde ediyorsunuz. Şunu söyleyeceğim. Ne zaman biz bir FOMO etkisine kapıldığımız zaman piyasada hep sert düşüşler geldi. Aynı şekilde 2021 Mayıs ve 2021 Kasım ayı ile birlikte bakın. Ne zaman daha da yükselebilecek mi dedik. O anlarda dehşet şekilde düşüşler geldi. O yüzden benim yatırımcılara yatırım tavsiyesi tabi veremem ama verebileceğim tek tavsiye şu olur. Lütfen emniyetli gidin, fazla gaza gelmeyin. Şimdi Bitcoin yükseliyor, altcoin'lerde meme coin'ler yükselmekte, işte Shiba'dır, Bonk'tur, sonra Bone'dir, Pepe'dir, Dogecoin'dir. Bunlar yükseliyor. Diğer projesi olan sağlam altcoin'lerde çok gözle görülebilir yükselişler daha henüz görmedik. Umarım görürüz. O yükselişleri de şahitlik elde ederiz. Ama bu yükselişleri kaçıracağım korkusuna girerseniz inanın zarar edersiniz diye düşünüyorum. Dikkat edin. Bakın bu bir döngü dostlarım. Bu bir döngü. Yani bu yükselişi kaçırırsanız önümüzdeki yükselişe yetişebilirsiniz. Bunu unutmayın. Kripto paralar bir döngü. Bitcoin bir döngü. Ne yaptılar? Ayıya girdiğimizde 2020, 2021, 2023 arasında Bitcoin işte 20 bin dolarlara düşeceğine, yok sıfırlanacak mı, yok 5 bin dolara mı düşecek mi diye insanları da korkuttular. İşte asıl alım yapmak tam o zaman da olmalı. Yani şu anda alım yapmak Biraz riskli ama bundan 5-6 ay önce alım yapıp beklemek muazzam bir fırsattı. Neyse artık mışları mişleri konuşmaya gerek yok. Önümüzdeki fırsatları değerlendirmekte fayda var. Telegram kanalımız açık, kesinlikle gelin, ücretsiz. Açıklama kısmında link var. Orada bakın Holocoin yükselişini söyledikten sonra BitTorrent'ın yükselişini şey yaptık. Bir de güzel bir altcoin keşfettim. Güzel de bir sıçrama yapmıştı. Ben biraz üstlerden aldım. Ama halen daha hedefim onda 12-16 dolar. En kötü 10 dolar bekliyorum kısa vadede o altcoin'de de. Onu da Telegram kanalımda görebilirsiniz. Şimdi total market cap verilerine baktığımda biz 2021 Mayıs'ta 2.5 trilyonları gördük. Sonrasında da Kasım'da 3 trilyonu gördük tam. Şu an için 2.44 trilyonlardayız. Yeniden total market cap'imiz 3 trilyona doğru gidiyor. Bu aşamada asıl karar 3 trilyon yakınlarından dönecek miyiz? Yani boğa sezonu dediğimiz sezon yoksa bir fake mi, onu göreceğiz. Bitcoin ATH'ına henüz daha ulaşamadı. Ne güzel 67.000 68.200-300'lerdeydi. Tam 700 dolar kalmıştı. Maalesef kırmızı devam ediyor ama yine güzel toparladığını söyleyebilirim. Bitcoin'de benim inanılmaz bir sürpriz fiyat hedefim var. Tabii ki ne zaman gerçekleşir bu bilmiyorum ama 150.000 dolarları bekliyorum. Haberiniz olsun dostlarım. Bitcoin'de ne dedik? 40.700 spot Bitcoin ETF haftasında 66.000'lerin geleceğinden konuştuk ki bu hedefimiz de kısa vadede çok çabuk bir şekilde gerçekleşti. Şimdi yani demek istediğim nokta Shiba Coin'le dahil, diğer meme coin'ler de dahil dikkat etmeniz lazım. Yani çıkılacak zamanda çıkarsanız sizin için iyi olur. Yoksa içeride tutuklu kalırsanız en az 3 sene 2 sene yine bekleyebilirsiniz. Bakın bu yaşanmış bir olay. Gidin geçmişe bakın. Ekim 2021'den ta nereye kadar? 2024 Mart'tayız. 3 yıldır bu yatırımcı burada alanlar içeride bekliyor. Ha, kimisi ne yapar? Sürekli bir para akışı vardır. Shiba'yı buralardan eklemiştir, güveniyordur. Ama güvenmesi için de bir proje sunması lazım. Sadece topluluğa güvenerek iş yapılmaz. Bunu Luna Coin'de de gördük. FTX borsasında da gördük. Yani güvenle alakalı bir sıkıntı bu piyasada var dostlarım. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Shiba Coin gelirse 4.0873'e ben elimdeki Shiba'ları satacağım. En azından biraz daha beklerim belki giderse. Çok az bir karla satayım bari beklediğimize değsin. Sonra da projesi olan diğer altcoin'lere yatırım yapacağım. Ama dediğim gibi benim kanalımda yüzlerce Shiba Coin, yüzlerce Dogecoin videosu olduğu için yatırımcısı sizsiniz. Siz istiyorsunuz, ben de analizini yapıyorum. Zaten Shiba'da bu yükselişi biz 3 ay önceden söyledik. Şimdi önümüzdeki direncimiz 0,405600. Eğer buraya ulaşabilirse Shiba biraz kısa vadede geri çekilme yaşayabilir dostlarım. Sonrasında bu hareketi yapabilir. Bunu da unutmayın.
Video bu kadardı. Telegram hesabımıza gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bakalım ekosistemde bir şeyler dediler, Metaverse dediler, yok stake bilmem ne. Hiçbir şey böyle tam bir rayına oturmadı Shiba'da. Biraz da o yüzden topluluğa, o Kusama'ya da tepkiliyim. Haberi izler mi bilmiyorum. Haberi olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.